Hadi eyvallah. Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte Erangel'la Georgopol'a bir inişimizi gerçekleştiriyoruz. Umarım güzel bir kille video çıkar. Benim geldiğim yere gelmeyin ne olur. Eyvallah. Bak adamlar gelseydi ölmüştüm. Bak adam silah var orada. Adamlar oraya nerede yani? O AFK severim. Bu da gitti. Orada artık öldürdüğümüz adamların hangi bayrak olduğu çıkmıyor. Ha düştün mü lan sen? Ben mi düşürdüm? Seni kim düşürdü be? Tamamdır abi, bir baygın daha verdim. Bitti. 7 kilimiz var. Daha hasar yemedik. Çok iyi bir şey yani bu. Kask yeleğimiz de güzel, temiz. Buradan bir yerden sesler geliyor. Olaya müdahale edelim. Sanki bir ekip bir ekibi rushlıyor gibi geldi. Çalmak en sevdiklerimdendir. Ama kilimi çalmasını sevmiyorum. Tamam burası temiz temiz. Okey. Ne yapıyorsun lan sen?
Oo abi hayatımın bütün şansını kullandım. Ben hayatımın bütün şansını kullandım. Az önce kullandım abi, aynen. Tam olarak şu an kullandım. <clears throat> Aman ya Rabbim, neler yaptım öyle ya. Dur değilim. Bot musun? Ha bizimkiler ya, bizimkiler. Bunlar da ölümsüzleşmeye başlamış ha. Uf çok iyiydi, tamam tamam. Abi var ya, buradan çıktığımı şaşırdım cidden. Buralarda adam var. Burada da adam var. Drop'ta da adam var. Dur geleceğim çadıra, bekleyin. Aceleniz yok. Bakalım neler oluyor. Neler oluyor hayatta. İyi gitti. Tamam alayım killerimi. Hayır hayır hayır. Başkasını ölme. Sen ne yapıyorsun ya orada? Benim maskaraya sıkıyordu herhalde. Kilimi çaldı. Hey süper ya. Harika. <clears throat> Var ya iyi. Çok fena fightlar dönüyor abi. Fena fightlar dönüyor cidden. Tamam bunu da aldım. <clears throat> 15 killimiz var, daha kalan 17 kişi var. Bir atmayacağım.
Ne sıkıyor bu arkadaş ya?
هل أنت طبيعي؟
Ay, ay, ay. Aman tanrım. Aman tanrım. Kamı kesiyordu vallahi, gidiyorduk. Rezon dur. Kar 98 var ya, okulda olacaktı, okulun orada. Oy 7. Onun 7 kan çıktı. Chat diyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Kan çıktı lan adamdan. Ya. Bir anlık mutlu oldum biliyor musun? Bayılsaydı abi çok iyi olurdu ya. Kaç metreydi ki? Renderlamadı galiba.
Marked a location.
Renderlamadı evet, 324 metre. Aa, inandım vuracağıma o kadar. Vallahi başarmak istiyordum bunu. Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok. 7 ama onu herkes gördü yani. O kanı gördünüz abi. O ev benim için güzel bir yer. Buradaki adam araç yaparsın, buradaki adam seni vurur ya. Ey, çok cringe bir şey abi ya. Adam var la orada ha. Yani aha hile açtık. Ha o ne lan?
Hadi eyvallah. Çok temiz bir vuruştu bu. Çok temiz bir vuruş. Tamam, kaç kişi kaldı? 5 kişi kaldı. Okey. Bir ekip desek bir de bir kişi kaldı. Yılan falan deriz. Renderlar herhalde 293 metre. Ben kafa gideceğini tahmin etmedim az önceki vuruşta bu arada. Hadi bekleyelim bakalım. 20 kill yapabilecek miyiz? Ya da 20, bir dakika, kaç kişi var? 5 kişi var. 24 kill. 24 kill yapar mıyız? Neden olmasın be ya? Adamlar karşıma çıkarsa. Alan bende çok iyi ya. Aa, oyundan bakar mısınız? Ne yapıyorsunuz oyunun dışında? Baş düşsenize bir de şöyle bir win alıyormuşum. Bir zorlama, direkt bekliyorum, bir baktım win aldım. Oha, 2 kişi kaldı. AVM mi sıktı o bana? Sanırım evet, AVM sıktı. Temiz bakıyorsun, bekle. Oo tamam, risk atmayacağım, risk atmayacağım abi. Adamın AVM'si var, ben niye gösteriyorum ki? Abi <laughs> çok riskli la. Birine bakınca ikisi de sıkıyor yani. Bak şöyle bir şey yapabilirim aslında, bir dakika. Taktik yapabilirim. Bir atarım. Ben ona kafa vurdum, o bana kafa vurdu. Peki nereden biliyordun benim buradan pikleyeceğimi? Ama ikiniz alan dışısınız ya, sonuçta ne olacak? Abi hayır ya, of. AVM'ni senin ben ya.
Neyse ya, sağlık olsun. Ben eğlendim bu maç yani. Gerçekten eğlendim. Cidden eğlendim. Sağlık olsun, ben olacak. Bu seferlik böyle olsun. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.